Yani ne kadar hayatın içine girerse dijital yaşam, yas ve ölümle ilgili yaklaşımlar da bence ondan payını alacak diye düşünüyorum ve bu karşı konulamaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii sosyolojik gelişmeler de önemli. Yani yaşlı nüfusun artması mesela. Şimdi yaşlı nüfus artık hani tüm dünyada artıyor baktığınız zaman.
Hı hı.
Ve burada yapılan mesela virtual cenazelerde hani ben sebeplerini soruyorum. Ben aynı zamanda bir cenaze firmasında da böyle part-time çalışıyorum. Hani hem normal cenaze yapılıyor, bir de aynı zamanda onun işte stream'i yapılıyor.
Hı
İşte sebepler aynı aslında. Ya şehir dışında insanlar var, katılamayanlar var. Ya da işte yaşlılar katılamıyorlar mesela. Ama onlar evlerinden seyrediyorlar gibi.
hı.
Yani yaşlı nüfusu artıyor. Bu o kadar toplumun o an içinden geçtiği diğer dinamiklerle alakalı bir konu ki her konuda olduğu gibi %100 kötü değil, yüzde yüz iyi de değil.
Hı hı.
Ama benim kişisel olarak baktığımda tabii ki endişelendiğim yer, endişe değil de kafamda büyük soru işareti oluşturan yer şurası oluyor. Yani yas çok katmanlı bir yolculuk.
Hı hı.
Sadece acıyla, kederle eşleştirmek doğru değil onun duygusal boyutunu. Daha geniş skalada olan bir şey ama o acı ve keder kısmından kafamızı çevirebilmek, hala o bağlantımızı belki çok da sağlıklı olmayan bir yerden tutmakla ilgili hizmeti ne olacak diye bir soru işaretim var kafamda.
Hı hı.
Ama tabii ki bu aslında olayın kendisinden ziyade gene insanların onu kullanışıyla alakalı.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlık olarak bunu nasıl kullanacağız? Bize hizmet etmesine mi izin vereceğiz sağlıklı bir yerlerden? Yoksa o bırakmak, geçicilik, let go dediğimiz gerçekliği görmemizi engelleyecek mi ile ilgili bir soru işaretim var.
Hı hı. Hı hı.
İşte her konuda olduğu gibi, yani ölümle ilgili her konuşmamızda söylüyorum ben.
Hı hı.
Ölümden konuşmadan önce nasıl yaşadığımıza bakarsak aslında o çok büyük ipucu veriyor nasıl öleceğimize dair.
Hı hı.
Eğer hayatla ilgili anlayışımız, bir şeyleri bırakmamak, geçiciliği kabul etmemek gibi çok evrensel şeylere kafamızı çevirmekse tabii ki teknolojinin getirdiği şeyleri de o yönde kullanıyor olacağız gibi geliyor bana.